Abi bu ne ya? Bu kadar ışık harcanır mı ya buraya ve gece 3'e kadar açık.
Sen bile Allah.
Burası dünyada gördüğüm en iyi kafe. Net. Her yer oryantal, her yer.
Şu anda.
Dansöz mü oynatıyorlar gene? <laughs>
Çıplak çengi. Habibi yallah yallah yallah. Mısır'ın incisi Sharm El Sheikh'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Sharm El Sheikh nasıl bir yer, biz Sharm El Sheikh'e nasıl geldik, neden Sharm El Sheikh'e geldik hepsini size detaylı olarak anlatacağız. Ancak videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer beğendiyseniz bu videoya like atmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğiniz bizim için çok önemli. 2022 Nisan ayından beri Türk vatandaşları için burada vize muafiyeti kaldırıldı. Bu yüzden biz de Sharm El Sheikh'i tercih ettik.
Peki Türk vatandaşlarına hangi şartlar altında vizesiz? Buradan Mısır'a, Kahire'ye geçmemeniz gerekiyor. Sadece Sharm El Sheikh bölgesinde kalmanız gerekiyor ve seyahatinizin 14 günü aşmaması gerekiyor. Bu şartlar altında sadece pasaportunuzla buraya giriş yapıp güzel bir tatil yapabilirsiniz.
Yurt dışında uygun fiyatlı tatil yapmak için, alternatif arayanlar için bence burası harika bir seçenek.
Kesinlikle, çünkü para birimi olarak da düşük ve oteller çok çok büyük ve lüks ve fiyatları size verdiklerinin karşısında oldukça düşük. Ayrıca isterseniz daha da düşük bütçelerle burada çok çok uyguna, yani günlüğü 150 TL'ye bile otel bulabilirsiniz.
Bu arada biz buraya Londra'dan tam 5,5 saatlik bir uçak yolculuğuyla geldik. Ancak Türkiye'den uçak yolculuğu 2 saat kadar sürüyor.
Şimdi biz nereleri gezdik? Hadi gelin hep beraber görelim.
Aa, sorry, okay.
Yani Arap müziklerinden sonra Yunan müziği burada bu kadar baskın duymak çok ilginç geldi bana.
Κόσμο δεν είναι άλλη. Θεσσαλονίκη μου γλυκιά που να έχει τέτοια ομορφιά και τα δικά σου χαλί.
Sabah aslında 9 falan ama gerçekten çok <laughs> uykusuz ve yorgunuz. Gece geç uyuduk. Biraz sersem gibi sürünerek kahvaltıya gidiyoruz. <laughs> Yasin'in muhabbete bakın.
Rezil oldum.
Zor açılıyor, açılmıyor. Heh, giydim formanı, ne diyorsun?
Bu otelde çok İngiliz var. İngiliz, İskoç falan, yani Birleşik Krallık'tan gelen çok var. Ben de Bursaspor'un şampiyonluktan sonra kullandığı elinde çizgili formayı giydim. Şimdi beni Celtic sanabilirler burada.
Evet.
Armaya dikkat etmeyen de ilk gerçi Türk bayrağı var burada ama hani ilk bakışta bir Celtic'li zannedebilirler.
Bunlar da otelin bungalovları. Ama ücret daha yüksekti.
Deniz gerçekten hiç derin olmadığı için insanlar şu iskelenin sonundan denize giriyor. Hatta o iskelede bile hala bellerine geliyorsun. Bu kaldığımız bölge için deniz kumlu.
Otelden çıktık. İslam bizi Coral Beach'e götürüyor. Yaklaşık 5 dakika sürecek bir yolculuğumuz var. Tekne yolculuğumuz var. Çok güzel olduğunu söyledi ama orada su vesaire hiçbir şey yok. Su falan aldık. Şimdi gidiyoruz bakalım. Coral Beach'ten geldik. Gerçekten çok güzeldi, çok keyifliydi. Biz bir saat ayırmıştık Coral Beach'e. Ama daha fazla ayrılabilirmiş aslında. Keşke daha fazla ayırsaydık. Çünkü hakikaten suyun altı çok çok güzel.
Sharm El Sheik'in diğer bir güzel yanı da yılın 12 ayı burada tatil yapabilirsiniz. Çünkü her zaman denize girilebilecek bir sıcaklık var ve tam bir tatil cenneti. Biz Mayıs ayında geldik. Şu an sıcaklıklar 31-32 derece. Hatta haftaya birazcık daha artacak. Yani deniz tatili için mükemmel dereceler ve deniz, güneş, kum her şey burada mükemmel. Evet, şimdi Sharm El Sheik'in Old Market kısmına geldik. Yani eski yerleşim yeri diye. Gerçekten cıvıl cıvıl çok güzel görünüyor. Ne tarafa gideceğimizi şaşırdık. Direkt merkezde bıraktıkları yerde şöyle büyük bir cami var. Sahap Camisi diye geçiyor. Ve geri kalan her yerde zaten satıcılar var, dükkanlar var, mağazalar var. Gelin hep beraber gezelim bakalım. Burası da Şarm'ın gece hayatının aktığı yer herhalde. Değil, Bimbom diye bir yer, bilmiyorum. Değişik müzikler çalıyor. Çok her yere bir ışık yapıştırmışlar ya. Gözlerim oluyor. Mısır'da, yani Mısır'ın genelinde de burada da Şarm bölgesinde de pazarlık şart. Yani dörtte birini, beşte birini teklif edeceksin.
Abartma istersen, 4'te 1, 5'te 1 çok.
Yo öyle.
Şimdi Mısır'da en ilginç şeylerden bir tanesini deneyeceğiz. Şu bambulardan, şu sopalardan içecek yapıyorlar arkadaşlar. Daha önce hiç görmemiştim, işte denememiştim. Şimdi onunla hep beraber deneyeceğiz sizinle, bakalım nasıl olacak. Tadı nasılmış hep beraber deneyelim hadi. Ha, şuradan da suyu çıkıyor.
Thank you.
Kazıklanma keyfi. Yasin şu an kazıklanıp kazıklandım başka. <laughs> Kaç para ödedin?
Bunun fiyatı 15 Mısır poundu.
İyi, tamam. Çok değil herhalde umarım yani. <laughs> Fiyatını sormadan almışız da burada fiyatını sormadan pek bir şey almamak lazım.
Fiyatlar da yazmıyor zaten genel olarak hiçbir yerde. Yani zaten adama dedim kaç para, direkt şey mi var dedi. Euro mu var dedi. Ne var dedi. Dedim bende Mısır poundu var. 15 dedi, verdim 15'i.
Kaç para ediyor şu an?
15.
15.
15 Egyptian pound'u.
Neyse bakalım. Ben de şu an ilk defa tadına bakacağım.
Kaç İngiliz pound'u?
Bambu suyunun. Bence güzel değil.
Güzel. Hakikaten güzel.
Şey gibi ya. Ot tadı var.
Bambu zaten bu mübarek. Ne otla da olacak zaten yani.
Bambu tadı var yani. Ama o kadar sıcak ki ama senin gidiyor gene.
Armutlara bak, bembeyaz.
Armut olduğuna <laughs> emin misin?
Ne?
Bilmiyorum. Bugün bu oteldeki son günümüz. O yüzden böyle biraz tatlılar falan şımarttık kendimizi. Bir de şöyle bir meyve bulduk. Bu biraz lekeli, diğerleri daha beyazdı sanki.
Kivi çekirdeği gibi bir sürü ama sert sert.
Biz ısıra ısıra yiyoruz. Ben çekirdeğini de yedim. Ama ne olduğunu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Ben armut dedim ama Yasin değil dedi.
Armut kesinlikle değil. Zaten böyle armut olmaz. Tadı da değişik.
Çok güzel kokuyor ama.
Evet. Tadı çok güzel ha. Ben böyle daha önce yememiştim böyle bir meyve.
Allah Allah.
Hı hı. Aramam sormam bir daha, yalvarsan bile Allah. İbrahim Tatlıses brother.
Yeah, Mom is mean I not call again.
Yeah.
Yeah,
Who is he?
I love this song.
Yeah.
Yasin kim? Adı yazmıyor mu?
Yok.
Yes, teşekkür ederim. We like Turkish people, really. We are so happy to see you. We hope see you again.
Thank you.
Thank you. Şimdi ikinci otelimize geldik. Diğer otelimize göre tabii ki daha küçük bir oda. Ama bu da gayet güzel. Bizim için yeterli bir bölge değiştirmek istedik. O yüzden bu otele geldik.
Türk filmlerini çok seviyor. You like Turkish movies?
Yeah, of course, all people here in Egypt like Turkish movie, and I like Kuzgun.
Yeah. <laughs> Me too. Thank you, Jet Li.
You <laughs>
And burada bir dress code varmış. Akşam yemeğine sadece erkekler için kısa şortla giyinemiyormuş.
Beni şimdi içeriye almadılar.
Almadılar.
Resepsiyona gideceğim. Burada çalışan arkadaşların giydiği pantolonlardan alıp ben tekrar geri geleceğim.
Aynen şu arkadaşın pantolonundan, şunlardan hediye Yasin'e.
Tamam.
<laughs>
Şimdi otel müdürünün peşine takıldık, gidiyoruz, bana pantolon verecekler. Kitlemesinler ya, bir de satmasınlar bize pantolonu.
Yok ya. Yasin şu an pantolon <laughs> deniyor.
Şimdi abi what's your name?
Mustafa.
Mustafa abi sağ olsun otelin terzisiymiş. Aynı zamanda da burası otelin içindeymiş. Sağ olsun bize bir tane pantolon ayarladı. Bununla beraber gideceğiz, yemeğimizi yiyeceğiz. Bakalım öyle yani.
Thank you.
You're welcome.
Yeah.
Thank you.
You're welcome.
Yasin, sana doğruyu mu söylememi istersin?
Abi söyle.
Yakışıp yakışmadığı hakkında.
Doğruyu söyle.
Söylüyorum.
Söyle.
Dede pantolonu gibi. <laughs>
Olsun, işimizi gördü.
Diğer otelin yemeklerine göre gerçekten burayı çok çok beğendik. Hani orada da yeniyordu. Biz zaten beklentimiz düşüktü Mısır'a gelirken. Ama buranın gerçekten çok çok lezzetli. Türkiye'dekiler gibi. Bu bizim <laughs> dans müziğimiz, düğündeki dans müziğimiz.
Ayşegül bu şarkı
Şimdi burada çalıyor. Yasin de beni dansa kaldıracak. Burada dans edeceğiz havuz başında. Şimdi ikinci otelimizdeyiz. Otel değiştirdik. Biraz endişelerimiz vardı gelirken ama yerle bir oldu. Burayı çok sevdik. Buradan da Farşa Kafe'ye gideceğiz. Old Market'e de çok yakın burası. Yürüyerek 5-10 dakika. Farşa Kafe'ye de arabayla 5 dakika. Şimdi taksi çağıracağız. 2 kilometre falandı galiba. 55 Egyptian Pound'a gidiyormuş.
3 dolar.
3 dolar, aynen 3 dolara taksiyle gideceğiz. Orada görüşürüz. Çok güzel bir yer gibi görünüyordu fotoğraflarda. Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar şimdi geldik Farşa Kafe'ye. Otelden çıktık zaten 5 dakika. Yani Old Market'e de çok yakın. Buraya mutlaka gelin. Gün batımını burada izlemek çok güzel olacak. Biz de şimdi gün batımı için geldik. İçeri gidiyoruz. Çok otantik duruyor ya.
Evet.
Hello. Mesela İtalyan sandı galiba. Şimdi bakalım hangi dil konuşacak.
Ay değil mi?
Çok iyi. Ha ben bu kadar beklemiyordum.
Vallahi ben de beklemiyordum, yalan yok.
Hani adı da kafe olunca hani acayip iyi yapmışlar. Kat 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 kat. Her yer yöresel bir şeylerle doldurmuşlar. Direkt denize sıfır zaten.
Burası dünyada gördüğüm en iyi kafe. Net. Çok iyi. Şu ortama bakın ya. Her yerde ayrı bir detay var. Bayıldım. Her köşesi ayrı güzel.
Menü böyle bu şekilde. Le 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 zalim yar, leylim le yar.
Böyle kumda kahve yapıyorlar. Türk kahvesi. Onu da içmek çok keyifli. Fiyatlar da Türk kahvesi kişi başı 45 Mısır pounduydu. Yani 3 dolar, 2,5-3 dolar civarı. Fotoğraf için harika bir nokta. Biraz daha hatta gün batımından bir saat önce falan gelin. Harika fotoğraflar çıkıyor gün batarken de.
Şimdi Ras Muhammed'e dalış yapmak için gidiyoruz. Sabahın köründe kalktık, çok uykum var. Şöyle gözlerim açılmıyor.
Bugün Ras Muhammed ve White Island'a gideceğiz. İşte National Park falan filan. Orada da Yasin 10 metreye dalış yapacak ilk defa hayatında. Burada.
Tırsmazsam.
<laughs> Dalacak.
Parayı verdik gerçi, mecbur artık dalacağız herhalde ama.
<laughs> Parayı verdik bakın. <laughs> Ben dalamayacağıma göre.
Yani evet, ufaktan bir tırsmıyor değilim. Ama burası için dünyanın en güzel dalış noktalarından bir tanesi diyorlar.
Yani
Hatta insanlar sadece dalmak için geliyorlarmış buraya. Yani bir dalış turizmi varmış.
hacılık
O yüzden bakalım.
şey diyorlar ya, dalmanın hacılık merkezi yani buradan yapıyormuşsun <laughs> falan filan diye.
Evet, hakikaten evet öyle diyorlar.
Ve ben dalamayacağım.
Bakalım göreceğiz. Tırsmazsam da alacağım. 10 metreye. Hayatımda ilk defa. Şimdi tekneye doğru da gidiyoruz. Bu da önümüzdeki bizimle beraber dalış yapacak arkadaşlar.
Çok yoruldum. Çok yorucu. Sharm El Sheikh gezimizin sonuna geldik. Yapılacak tüm aktiviteleri video boyunca izlemişsinizdir. Sharm El Sheikh ile ilgili Türkçe kaynak olmadığı için özellikle bu videoyu çok fazla çekmek istedim ki eğer bir tatil arayışındaysanız ve uygun bütçeli bir tatil yapmak istiyorsanız Türkiye'deki birçok otelden çok daha uygun fiyatlı otelleri burada bulabilirsiniz. Otellerin konumlarını, gelmeniz gereken noktaları video içinde bahsettim. Tek otel konumlarıyla ilgili size şunu söyleyebilirim. Merkeze yakın otelleri ilk etapta seçip gezerek, daha sonradan da havalimanına yakın bir otele geçiş yaparak gezinizi tamamlayabilirsiniz. Bir de kesinlikle en önemli şeyi söylemem lazım. Burada parayı gelirken kesinlikle dolar yapıp getirin. Benim size tavsiyem bu. Çünkü verdikleri rakamı dolara da, euroya da, sterline de aynı parayı. Yani 50 dolar diyorlar. Euron varsa tamam 50 euro, sterlinse de 50 sterlin şeklinde söylüyorlar. Bizim yanımızda dolar olmadığı için mecbur kur farkından dolayı buranın para birimine çevirdik ve her seferinde Mısır poundu şeklinde ödeme yaptık. Doğal olarak her yerde çevirecek yer bulamadığımız için de bu durum da bizi biraz zorladı. Dolarla yaparsanız çok daha Karlı olursunuz. Burada kesinlikle pazarlık şart arkadaşlar ve neyin ne kadar ettiğini mutlaka bilmeniz gerekiyor. Video boyunca yazdım bu rakamları, telefonunuza not alın, öyle gidin. Çünkü gerçekten çok yüksek rakamlar söylüyorlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Sırrımı kullanabilmek için. Yoksa ikisini de sana ayırmıştım.
Hani iki tane guava vardı, ikisi de benimdi.
Çok kulaklarım ağrıdı. Ne yapayım?
<laughs> Böyle. Şu an Birmingham'a iniyoruz arkadaşlar. Londra beklerken kaptan pilot rota değiştirdi. Sizi Birmingham'a götürelim dedi ve ilk defa Birmingham'a geliyoruz. Şehir ışıl ışıl bu saatte olmasına rağmen şu an gece saat 2.
2 mi? 12.30 değil mi ya?
Yok aşkım, mümkün değil. Şimdi Birmingham Airport'ta <laughs> taksi arıyoruz. Bakalım nasip ve bayağı bir tutacak gibi görünüyor. Yani 300 pound falan. Yasin, ben çok tedirginim.
Vallahi ben de tedirgin değilim İngilizce.
What happened? All the flights cancelled or something? Everyone coming to London.